Anne. Anne biliyor musun? Ben hala onu rüyalarımda görüyorum anne.
Ne kadar seviyorsun Kaan?
Belki basit gelecek ama herhalde hani derler ya böyle bir serçenin gözyaşı kadar.
Ay, ağlasın. Dokunsan ağlarım şimdi.
Hani serçeler ağlayınca ölürlermiş ya.
Bir serçenin gözyaşı kadar. Çünkü serçe gözyaşı döktüğünde ölürmüş.
Evlendim.
Öyle mi? Çok sevindim senin adına.
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor her şey?
İyiyim. Çok iyiyim. Her şey yolunda.
Yak gemileri bu gece senin. Tenhada karşılaşırsak özür dilerim. Selam söyle annene, ellerinden öperim. Ağzıma sıçtın. Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim, sonra da gideceğim. Karda donmak üzeresin. Uyumak tatlı geliyor ama sen öldüğünün farkında değilsin.
Gitme. Gitme.
Evlendim.
Öyle mi? Çok sevindim senin adına.
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor her şey?
İyiyim. Çok iyiyim. Her şey yolunda.